Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Güler. Dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Figma'da bir slider uygulaması yapacağız. Slider'ımızda yer alacak fotoğrafları ben önceden hazırladım. üç tane fotoğrafım var. Bu fotoğrafları lorempixel nokta com'dan ürettim. Bu siteden de biraz bahsetmek istiyorum. Bundan önceki derslerimizde temsili dummy içerikleri oluştururken, yazıları oluştururken t r nokta lipsum nokta com'dan faydalanıyorduk. Temsili resimleri oluşturabilmek için de lorempixel nokta com'dan faydalanabiliriz. Bu siteyi açtığımızda bakın, mesela şuradaki ilk linke ben tıklayayım. Default olarak bize dört yüz çarpı iki yüz boyutlarında bir resim üretiyor. Mesela sayfayı her yenilediğimde bu dört yüz çarpı iki yüz piksele sahip olan fotoğraf her seferinde değişiyor. Ben bu alanı, yani ilk değerimiz burada sekiz yüz, genişlik değerimiz, yükseklik değerimiz ise ikinci değerimiz üç yüz elli olarak girdim biraz önce. İşte bu şekilde üç tane fotoğraf ürettim ve daha sonra bunları kaydettim. Kaydettiğim fotoğraflar burada. Bunları birazdan şimdi Figma'ya çağıracağım, import edeceğim. Şu an için sadece Figma'yı açıp yeni açmış olduğum projeye slider ismini verdim. Frame aracını aktif hale getirerek sekiz yüz çarpı üç yüz elli boyutlarında frame'imi oluşturuyorum. Genişlik değerimiz sekiz yüz, yükseklik değerimiz üç yüz elli. Evet. Frame'imizin ismini de slide bir diyelim. Bu bizim birinci slide'ımız olacak. İlk fotoğrafımızı frame'imizin üzerine taşımak için C T R L Shift ve K tuş kombinasyonunu kullanarak import işlemini gerçekleştireceğim. Fotoğrafımızı seçtim ve slide'ımızın üzerine yerleştiriyorum şu an. Evet, X konumu sıfır, Y konumu sıfır. Şimdi ben bu slide'ımın üzerinde sağ ve sol taraflarda okların olmasını istiyorum. Ve bir başlık ve aynı zamanda bir description alanı oluşturacağım. Bu şekilde sağ ve soldaki oklara basarak slide'lar arasında geçiş gerçekleşecek. Şimdi yazı alanımı oluşturabilmek için T tuşuna basıyorum. Buraya büyük harflerle başlık bir yazıyorum. Ve şimdi temsili içeriklerimi oluşturabilmek için de t r nokta lipsum nokta com'a geliyorum ve buradan şuradaki cümleyi alıyorum. Şu alanda temsili yazılarımız gözükebilir. Yazımı kopyalayıp yapıştırdıktan sonra ayarlarına giriyorum. on iki piksel biraz küçük oldu. on sekiz piksel olarak bu yazımı girdim. Yazımın ortalı olmasını istiyorum. Onun için yazımı ortalıyorum. Şöyle biraz aşağıya aldım yazıyı arkadaşlar. Şu başlık kısmını da biraz aşağıya alıyorum. Ve ikisini birlikte seçerek bunları birbirine göre şimdi ortalayacağım. Aynı zamanda bunu frame alanıma göre de ortalıyorum şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi başlık ve yazı tam olarak okunmuyor burada. Bunun için bir dikdörtgen oluşturacağım. Boyutu sekiz yüze üç yüz elli olacak bu dikdörtgenimin. sekiz yüze üç yüz elli boyutlarında oluşturdum. Dolgu rengi olarak da şu renk benim için uygun. Opacity vermek istiyorum bu oluşturmuş olduğum dikdörtgenime. yüzde ellilik bir opacity uyguladım. Bu benim resmimin üzerine gelecek. Onun için tam resmin üzerine doğru katmanımı taşıdım. Şimdi buradaki başlık bir ve description alanlarını seçerek yazı rengimi beyaz olarak işaretliyorum. Buradaki yüzde elli değerini Ben yüzde yetmiş olarak değiştirmek istiyorum. Biraz daha kararttım. Evet, yüzde yetmiş biraz daha iyi oldu. Şimdi şu sağ ve sol tarafa oklarımı oluşturacağım. Shape araçlarıyla yapabiliriz. Elips aracını alarak şu alana bir yuvarlak oluşturuyorum. Renk olmasını istemiyorum. Herhangi bir dolgu rengi vermeyeceğim. Onun için çar-, buradaki eksiye basarak onu iptal ettim. Rengini de beyaz olarak vermek istiyorum. Stroke kalınlığı, e, bir piksel olabilir. Veya bunu iki de yapabiliriz. Şöyle biraz daha belli olması adına iki piksel olarak veriyorum. Daha rahat bir çalışma yapabilmek için şöyle ekranıma yaklaşayım arkadaşlar. Şimdi bunun içerisine sol okumu oluşturacağım. Bunun için line aracını alıyorum. Şu şekilde shift tuşuna basarak tam kırk beş derecenin katlarına olacak şekilde bir, e, çizim oluşturuyorum. Bakın şu an eksi yüz otuz beş derece diye yazıyor. Çizmiş olduğum bu çizginin rengini de beyaz olarak veriyorum. Şimdi çizmiş olduğum bu çizgiyi kontrol ve D tuşlarına basarak duplicate ediyorum. Şu an duplicate işlemim gerçekleşti. Buradaki değeri ise şu an eksi kırk beş olarak değiştiriyorum. Eksi kırk beş olarak değiştirdiğimde gerekli yönlendirme işlemi sağlanmış oldu ve şu şekilde alt köşeye taşıdım. Şimdi sol okum bu şekilde oluşmuş oldu. Şimdi bunların üçünü birlikte seçerek bir grup haline getireceğim. İsmine de sol yazıyorum. Biraz uzaklaşıyorum şu şekilde. Uzaklaştıktan sonra bu arkadaki dikdörtgen, resim ve aynı zamanda sol ok tuşumu birlikte seçerek bunları yataydan ortalayacağım şimdi. Evet, yataydan ortalama işlemini sağladım. Sol okumu seçili hale getirerek alt tuşuyla beraber hemen sağ tarafa duplicate ediyorum. Duplicate işlemim gerçekleşti ve bu alanda sağ tıklayarak bir rotate işlemi sağlayacağım. Bunu da flip horizontal seçeneğiyle direkt ben sağlayabilirim. Evet, böylece birinci slider'ımızı oluşturmuş olduk. Birinci slide'ım seçili iken C T R L ve D tuşlarına basarak duplicate işlemini sağladım. Ve frame'imin ismini slide iki olarak değiştiriyorum. İsmini değiştirdim. Şu başlık kısmını da slide, e, başlık iki olarak değiştirmek istiyorum. Ve son olarak buradaki fotoğrafımı değiştireceğim. Onun için resmimi seçili hale getirdikten sonra image kısmından choose image diyerek ikinci resmimi seçiyorum. Bu işlemim de tamamlandı. Şimdi slide iki frame'ini seçili hale getireceğim. Slide ikiyi seçili hale getirdikten sonra yine C T R L D tuşuna bastım. Bir duplicate işlemi daha oluşturdum ve slide üç olarak da bunu isimlendiriyorum. Ve başlık kısmını başlık üç olarak değiştiriyorum. Ve son olarak da buradaki image'imi değiştireceğim. Bunun için de kullanacağım fotoğrafım üç nokta J P E G. Evet, tüm slaytlarımızın tasarım kısımları tamamlandı şu an. Ekranımdan biraz uzaklaşıyorum. Evet, şimdi prototype işlemine geçebiliriz. İlk etapta birinci frame'imdeki sağ ok tuşunu seçili hale getiriyorum ve prototype kısmına geçiyorum. Burada yapacağım işlem click işlemi. Click işleminde hemen yanındaki slide ikiye geçiş gerçekleşecek. Navigate to kısmında slide iki olarak kalabilir. Animation kısmı, burada farklı seçenekler var. Bir slide'la, slide in, slide out gibi seçeneklerle geçiş olabilir. Herhangi bir geçiş efektinin olmasını istemiyorsak instant seçili olabilir.
Fade in efektiyle geçiş olmasını istiyorsak Dissolve veya Smart Animate gibi farklı seçenekler mevcut durumda. Fade in efektini sağlayan Dissolve seçeneği uygun. Onu seçili hale getiriyorum. Ease Out efektiyle üç yüz milisaniyede geçiş gerçekleşebilir. Hemen yan tarafındaki Slide ikinin sol frame'ini seçerek onu da bir yandakine uyguluyorum. Yine aynı seçenekler kalabilir. Bu şekilde devam edeceğim. Son olarak biraz daha ekranıma yaklaşayım. Slide üçün son ok, e, slide üçün sağ ok tuşunu seçili hale getirip onu da birinci frame'e yönlendiriyorum. Aynı zamanda şöyle bir işlem de yapacağım. Birinci frame'imin sol ok tuşunu da en sondaki üçüncü frame'e yönlendiriyorum. Böylece tüm prototype işlemimiz gerçekleşmiş oldu. Şimdi yapmış olduğumuz çalışmayı bir test edelim. Play düğmesine basıyorum şimdi. Evet, prototipim görmüş olduğunuz gibi yüklendi. Şimdi buradaki oklara tıklayarak arkadaşlar yapmış olduğumuz çalışmayı bir ön izleyelim. Evet. İkinci slaytımıza geçiş gerçekleşti. üçe gerçekleşti. Tekrar bastığımızda da birinci frame'imize geçiş sağlanmış oldu böylece. Evet, sol taraftaki geçişler ise görmüş olduğunuz gibi farklı bir efekte gerçekleşiyor. Çünkü buralardaki efektler görmüş olduğunuz gibi slide in olarak kalmış. Ben aslında bunları dissolve olarak işaretlemek istiyordum. Burası dissolve da tamam. Bu kısım da dissolve. Şimdi yapmış olduğum çalışmayı tekrar test etmek istiyorum. Evet, şu şekilde ok tuşlarına basarak test işlemini gerçekleştiriyorum. Sağ ok tuşların animasyonları istediğim gibi çalışıyor şu an. Evet. Sol ok tuşlara bastığımda da şu an dissolve efektiyle animasyonum gerçekleşti. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bir slide animasyon uygulaması yaptık. Farklı efektleri seçerek de daha değişik animasyonlar oluşturabiliyorsunuz. Az önce görmüş olduğunuz gibi slide efekti e, basılı kaldığı için ilk etapta sağ ok tuşlarına bastığımızda fade in efekti, sol ok tuşlarına bastığımızda ise yukarıdan aşağıya doğru slide geçişi gerçekleşmişti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.